Arkadaşlar, Konya Alaaddin Tepesi'ndeki Sultan Alaaddin Camii'nin minberinin önündeyiz. Güzelliğine bakın arkadaşlar. Minberin kapısı, bakınız üzerindeki işlemeler. Fetih babası, dünyanın sevgilisi, fetihlerin sahibi yazıyor arkadaşlar. Müminler emirinin yardımcısı Kılıç Aslan oğlu Mesut yazıyor arkadaşlar. Bakınız şu güzelliğe bakınız arkadaşlar. Tamamen Selçuklu'ya ait bir mimber ve bakınız şu mihrap klasik bir Selçuklu'nun turkuaz rengi ve çinileriyle yapılmış bir, bakınız mimber. Şöyle yakınına gidelim. Mihrap pardon. Bakınız.